Hayaleti göremiyoruz şu an.
Merhaba.
Ah, hayalet Hayko Cepkin. Yemin ederim hayalet Hayko Cepkin. Yukarıda. Kurban olayım. Ay, bu Hayko değil de kim bak.
Ulan bak bak bak. Ulan bu bizim Erdem değil mi lan?
Sen Hayko Cepkin'sin yani, böylesin.
Aynısı ki bu. <laughs> Aynısı ya. Az önce bize çok daha yakınken daha da aynıydı. İzleyecek misin Hayko abi oradan?
Kaçmayın ulan, kaçmayın.
Can dostum çomar uykuda.
<laughs> Of. Hayko abinin kendisi tatlış birisi. Hayaleti ne yapsın bize?
Olduğum bölgeye gelip seni ziyaret etmek çok isterim.
Yakarsan diyor ghostlar diyor seni çok böyle şey yapar diyor. Ay. Ama <laughs> Hayko abi.
Korkuyorsa iyice sıçsın altına.
Hayko abi çalmışlar. Çalmışlar onu.
Tövbe estağfurullah.
Bir de yani bilgin olsun. Hayko abi diyor ki ne yapabilirim artık? Beni buraya koydular, <laughs> çıkarttılar, astılar tavana.
Ölüyorum.
Kötü kötü modellediler. Ne yapabilirim diyor. O çaresizliğini gördüm. Gördüm, gözlerimle gördüm. Bak şuna. Ne bu? Kim bu?
Ben.
Düşüneyim. Fırat Öz.
İçinde öcü olarak Hayko mu var?
Kim acaba bu?
Sen bana mı baktın, beni mi gördün, beni mi süzdün?
Adamın dövmelerine kadar almışlar. Allah sizi kahretmesin.
Ne kaldı bak ellerimde.